Herkese merhaba arkadaşlar, leyleklerin göç zamanı başlamış. Tekrar güneye doğru göçe başlamışlar. Biz de bir taraftan
Bir çadırı çekelim böyle maşallah.
Hasan amcanın fındıklığında fındık işçiliği yapıyoruz. Fındık hasadımız hayırlı uğurlu olsun. Üretici kolaylık olsun diye fındıkların altına yaygı seriyor. Üzerlerine fındıkları atarak aşağı doğru toplaya toplaya götürüyor. Hem zamandan tasarruf hem işçilikten tasarruf. Tarlanın bitiminde hepsini çuvala doldurup güneşlemede kurutuyor.
Harman çadırı da
Selamünaleyküm amca. Hangi köydeyiz? Burası neresi?
Sakarya Geyve AlıplarKöyü.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Burada fındık topluyoruz.
Hayırlı hasatlar olsun inşallah.
Amin. Allah bereketini versin.
İnşallah. Yolcu T V izleyenleri, fındık hasadımız devam ediyor. Hasan amcanın bahçesinde sizlerle beraberiz. Üretici tarlasını yıl boyunca bakımını yapmış. Şimdi meyvesini toplama zamanında. Çiftçi milletin efendisidir. Yolcu T V'de kalın, bizimle kalın. Bizi izlemeye devam edin.
Mehmet bahaneyle bayağı çektirdin çatıya.
Dalları bastı fındık değerli izleyenler. Hasan amcamız iş başında fındıkları tek tek güzel bir şekilde topluyor. Bahçeden soframıza fındık bu şekilde geliyor. Yoğun emeklerle çiftçimiz çalışıyor. Hasan amca bize kendinden bahseder misin?
Ben bin dokuz yüz altmış üç doğumluyum. Sakarya'nın Geyve ilçesine Alıplar Köyü'nden. bin dokuz yüz seksen beşte ayrıldık. İki sene önce buraya geldik. E burada amatörce bir işler yapıyoruz.
Ne yapıyorsunuz amca burada?
Burada ne yapıyoruz? Meyvecilik, fındık. İşte fındık bahçemiz var biraz, ondan günümüzü geçiriyoruz, emekliyiz. E fındık bakımı gayet de rahat, güzel yani. İşte kıştan ocakta kök gübresi denilen gübreyi veriyoruz. Baharda bir gübre daha veriyoruz. Ondan sonra otunu biçiyoruz işte.
Ot oluyor mu diplerinde yoksa hep böyle mi? Temiz mi oluyor?
Ot oluyor, ot oluyor, ot oluyor.
Bunu siz kendi emeklerinizle nasıl temizliyorsunuz?
Tabii bıçkıyla da dibindeki o çıkan yeni fidanları temizliyoruz. Fındığı toplayacağımız zamana yakın. Şu an fındığı toplarken biraz çıkarıyoruz işte aradan yaşlıları. Sonra bir daha incelerden de çıkaracağız şu şekil. Bayağı bir açacağız daha fındık diye. Bayağı bir sık.
Hava mı alması lazım böyle?
Hava alması lazım, güneş görmesi lazım. Ne kadar seyrek olursa o kadar da iyi oluyor yani.
Bu sene var mı fındığınız? Nasıl durumlar?
Bu sene var güzel yine.
Allah bereket versin.
Bu sene güzel. Seneye daha da bir sene az yapar, bir sene çoğalır. Ama bu sene yine de güzel yani. Mayıs fındığı deniliyor işte buna. İkinci dönem oluyor.
Burada zararlı hayvanlar geliyor mu fındığa? Nasıl? Bir önleminiz var mı?
Geliyor. Dom, domuzla geliyor. <laughs> Domuzla geliyor.
Ne yapıyorsunuz onlar için amca?
Onlara bomba denilen şey kuruluyor işte. Gece gençler geliyor. Bir geziyorlar böyle bahçeleri falan.
Öyle idare ediyorlar.
Başka fındık harici ne ekiyorsunuz buralarda?
Fındık harici kendi yiyeceğimiz kadar sebze yapıyoruz. Yazı geçiriyoruz buralarda.
Kışın başka yerde misiniz? Yaz, yaz için mi geliyorsunuz sadece?
Kışın Gebze'deyiz.
Gebze'de hayatınız devam ediyor.
Gebze'de hayatımız devam ediyor.
Bir taraftan yazın burada.
Tabii hem emekliliğin tadını çıkarıyoruz, hem bir spor gibi oluyor. Hem boş kalmıyoruz. Vaktimizi böyle değerlendirip gidiyoruz.
Teşekkürler Hasan amca. Size hayırlı hasatlar. Allah bereket versin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol, sağ ol.
Değerli izleyenler, Yolcu T V'de kalın. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın. Bugün Hasan Yüksel amcanın fındık bahçesinden sizlerle beraberdik. Anadolu insanı her zamanki gibi üretmeye, çalışmaya devam ediyor. Bizler de yurttan ve dünyadan yayınlarımızı sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bizimle kalın, Yolcu T V'de kalın. İyi seyirler.